Son gündemde yumurta fiyatları konuşuyoruz. Ee, zam geldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani zamın gelmediği bir şey mi var Allah'ına kurban? Zaten millet, yani ben çöplerden malzeme topluyorum. Hani e, bit pazarında satıyorum. İnsanların halini zaten ben kendim görüyorum. Ha inanmayan varsa konteynerlerin yanında bir on dakika beklesinler. Çöp konteynerlerin yanında bir on dakika beklesinler. Ne olduğunu görürler zaten.
Yani çok sıkıntıdayız.
İnsanlar zaten çok sıkıntıda. Gerçekten çok sıkıntıda.
Na- nasıl çözüm olacak peki?
Ya bir konteynerin başında on dakika bekle. Ya günde sabahtan akşama ve yüz elli kişi tane adam dolaşıyor. Çözüm mü?
Bunu yani bunu nasıl çözebiliriz?
Ya çözüm artık eski değil, miadı doldu.
Yeni bir değişim şart.
Artık değişim şart yani, değişim şart, gerçekten şart. Yani içimiz yanıyor.
iki bin yirmi üç
Benzinliğe gidiyorsun bir fiyat. Dolar almış on sekiz küsür lira. Ya adam elli kuruş indirim olmuş bugün, bana onun şeyini yapıyor. Ya şimdi ağzımı da kötü şey yapmak istemiyorum. Ya geçen sene bu zamanlar altı liraydı benzin diyorum. Şimdi sen elli kuruş indirdi, onun sevincini mi yaşıyorsun? Onun bayramını mı yaşıyorsun?
yaşayanlar var galiba.
Ya var olmaz mı? Aklını kiraya vermiş, aklını kiraya vermiş yok mu yani zannediyorsun?
Bu, bu da bence var. E ne olacak iki bin yirmi üçte? Böyle değiş, değişim oldu diyelim.
Ona da çok gülesim geliyor. Lozan'ın gizli maddeleri varmış. Ya bu Lozan'ın gizli maddeleri var diyenler acaba gerçeğini biliyorlar mı? Lozan'ın bana bir tane maddesini söylesinler. Ya okumuşlar mı bugüne kadar? iki bin yirmi üçte ne olacak? Daha beter kötüye gideceğiz. Adam ipleri daha beter eline alacak yani.
Tek bir rejim mi diyorsun?
Ya tek rejim olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'nde tek rejim olmaz. Bitti. Onların devri saltanatı yok.
De- değişimi sizler mi getireceksiniz? Nasıl olacak? Oy vererek
İnşallah ya oyumuzla her şey demokratik ortamda olacak. Ama adamlar karşımıza Sadat'ı çıkaracaklar. Eli silahlı örgütleri ya şeyler de görüyoruz zaten. Sanal ortamda görüyoruz. Adamlar masalara silahlarını koymuşlar. Resmen halkı, milleti tehdit ediyorlar. Ya hiçbir tehdit, bak hiçbir tehdit. Ben askerliği bile doğuda yaptım. Bana Kıbrıs çıkmıştı. Kıbrıs'ı reddettim. Ya dedim beni dedim doğuya gönderiyorsunuz. Şube komutanı niye dedi? Ya dedim komutan dedim. Ben dedim ülkem dedim P K K terörü şey ateşi altındayken dedim ben gidip Kıbrıs'ta kebap yapamam dedim.
savaşmam lazım dedin.
Ben dedim vatanım için gittim kurşunumu da yedim geldim.
Böyle olması lazım. Bu duygu ve düşüncede olması lazım insanların.
Yani bu bayrak, bak bu bayrağı gerçekten çaput haline getirdiler. Paramızı, bak paramızı ayaklar altına serdiler. Ya bir par bak bir ülkenin namusu bayrağıdır, parasıdır. Bir ülkenin namusu tarımıdır, tohumudur. Bana İsrail tohumunu mecburen ektiriyorlar. Ekmese sana ceza veriyorlar.
Şu an e, tarlaları falan yanıyor, e, ormanlar da yanıyor. Büyük bir sıkıntı içerisindeyiz.
Ha, ya adam yurt dışında tarla ekecekmiş ya, düşün yani artık. Ta on bin küsür kilometre ötede tarla ekecekmiş adam.
Ekince ne olacak? Daha mı ucuzlayacak fiyatlar?
Ne olacak buradaki çiftçiye zaten bak adam yatına yatıyla e, mazotu alıyor. Benim çiftçim aynı normal şehirdeki insan gibi alıyor.
Çiftçi küstü. Üre, yani artık yapmıyor.
Ya ben olsam ben de küserim arkadaşım. Ben de üretmem. Ben de mesleğime küstüm. Ben aşçılık yapıyordum. Adam bana asgari ücretin altında maaş teklif ediyor. Ben gidip çöplerden malzeme karıştırıp gidip bit pazarlarında satıyorum.
Asgari ücret daha iyi şu an. Ama onun altında çalıştırıyor millet.
Ya asgari ücret niye iyi ya? Allah'ını seviyor. Asgari ücretle ne alabiliyor? Bir poğaça beş lira. Bir tane poğaça.
Simit beş lira, yumurta altmış lira.
Poğaça beş lira. Ha.
Alışveriş yaptığında bir şey kalmıyor.
Ya bir kahvaltı yapayım diyorsun bak.
Kira veriyorsun.
Bir kahvaltı yapayım diyorsun. Hani adam gibi değil ha. İki tane poğaça bir meyve suyu alayım diyorsun. on beş lira.
Eskiden olsa beş liraya kapatırdın.
Ya ha. Geçen sene bu zamanlar beş liraydı.
Büyük bir artış var. Nereye kadar gidecek? Böyle gitmez.
Ya artık diyorum ya, bunlar gerçekten söylenecek çok kelime var da her şeyi burada söyleyemiyoruz işte. Ne siz bunu yayınlayabilirsiniz.
Doğru.
Silivri soğuk.
Nerede yumurtaya zam geldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla yani bir karton yumurta şimdi şeye göre L'si, M'si, zartı, zurt yani çeşit çeşit harf sırasına göre yumurta şey çe- çe- çeşidi çıkarmışlar. Yani elli üç lira, elli beş lira, elli lira.
altmış liraya kadar gidiyor.
Evet, altmış liraya kadar gidiyor. Yani bir karton yumurta elli lira, altmış lira olursa bu insanlar ne yiyecek?
En temel gıda yumurta bir de.
Yani protein olarak yani protein olarak yumurta, yumurta bile bir karton yumurtaya altmış lira nasıl insanlar verecek?
Protein açısından çok zengin. Yanında ekmek beş lira.
Ekmek artık beş lira, altı lira da olabilir. Yakında on lira olursa hiç şaşmayalım. Çünkü yani olacak, olacak, olacak.
Bu gidişatla onunla göreceğiz o rakamları.
Yani şey yok, buğday yok, tahıl dışarıdan geliyor. Kendi üreteceğimiz şeyi dışarıdan alıyoruz. Niye? Ya işte yardım.
He?
Dışarıdan e, tarla kiralıyoruz.
Dışarıdan tabii yani Ukrayna'dan, işte Rusya'dan, bilmem nereden.
İşte ekiyoruz, biçiyoruz.
Yani kendi ülkemdeki çıkacak şeyleri, ürünleri dışarıdan üre, şey yapıyoruz, alıyoruz.
Çiftçiyi küstürüyoruz böyle yapınca.
Çiftçilik zaten bitti. Çiftçilik bitti. Tarım bitti. Tarım yok. Hayvancılık yok. Yani dışarıdan ithal ediyoruz ya. Angus. Yani dışarıdan biz niye Angus'u ithal edelim?
E, sürekli böyle nereye kadar gidecek?
Kendi ülkemde yok mu? Vallahi ben kırk sekiz yaşındayım. Ben neyse de benden sonraki yani e, bir sonraki kuşak yani işler acısı. Hiç düşünemiyorum.
Gençler buradan, bu durumdan mutsuz, sıkıntı, göremiyor bir gelecek.
Göremez, göreceği de yok. Çünkü gidişat iyi bir gidişat değil. İnsanlar yani aslında e, onlar da muzdarip. Yani AK Partililer de muzdarip. Muzdarip. Yani oy verdiklerini onlar da pişman ama tükürdüklerini yalayamıyorlar. İşin gerçeği.
Seneye seçim var.
Seneye seçim var da seneye seçim olsa bile e, bir laf vardır. Kim, e, kim bir hıyar diyorsa bir avuç tuz alıp koşuyor peşine. Ya ilk önce bir çıkardığı yasalara bak. Yaptığı işlere bak. Yani iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar ne yapmış? Ne yasalar çıkarmış? Neler yapmış? Neler e, işte ülke için neler kazandırmış? Neler kaybettirmiş?
Yani detaylı bir düşünsün, açıp baksın, araştırsın, ona göre oy versin.
Yani e, kafasını kuma gömmesin. Kumdan çıkarsın. Böyle bakmasın.
At bakışlı.
At, göz, at, at gözlüğüyle bakmasınlar. Açsınlar böyle. U, ufuklarını açsınlar. Rahmetli Erbakan, Erbakan Hoca diyordu ki ülkeyi yönetmek çocuk oyuncağı değil.
Doğru.
Yani herkes ülke yönetemez.
Çok doğru.
Artı ee, bunlar arka bahçede top oynayanlar. Bunlar ampul Hasan. Kasketli Hasanlar, kasketli Osmanlar bunlar. Bunlar yani rahmetli hocayı sırtından hançerleyenler bunlar. Bunlar böyleyken ülkeye ne menfaatler olacak?
Yani sıkıntı.
Sıkıntı, hem de çok büyük sıkıntı. Bak,
Çözüm nedir sizce?
çözüm mü? Ya bunlar yeter.
Bunlar gitsin.
Hiçbir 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 şey hükümet bu kadar kalmadı. Yani Özal bile Özal bile iki dönem yaptı.
yirmi yıldır
Bu dört dönem. Yeter. Yeter.
değişim şart.
Yani Yani şimdi mesela atıyorum şeye işte asgari ücrete zam yapmış. Asgari ücrete zam yaptın ama şeyle verdin, kaşıkla verdin, kepçeyle geri aldın. Yaptığın zamlar ne olacak?
Her şeye zam geliyor yumurtayla birlikte.
Zamları, zamları ilk önce zamları durduracaksın. Bir dur diyeceksin ya.
Biraz daha sabır gerekiyor vatandaş için.
Ne sabırı? Hangi sabır ya? Ya insanlar artık sabrede sabrede sabredecek bir şey kalmadı. Kalmadı.
Diyanet'te Allah'ın takdiri diyor, böyle bir ayetle cevap veriyor.
Ya ne, neyin takdiri ya? Cenab-ı Allah'ın takdiri. Tamam. Cenab-ı Allah'ın takdiri de affedersin. İnsanlar insan mı? Allah da sana şey yapsın.
Yani
Kullar kul, Cenab-ı Allah Allah. Ama kullar kul değil.
öyle olunca
Ya insanları insanları suça teşvik ediyorsun. İnsanlar artık e, e, kendi ülkesinde iş bulamıyor mesela. Bak şimdi Suriyeliler çalışıyor, Afganistanlılar çalışıyor. Yani e, ülke Arap saçına döndü. Kendi ülkemizde şey olduk ya. E, ikinci sınıf vatandaş.
ikinci sınıf vatandaş mı oldu?
Onlar yerli vatandaş, biz ikinci sınıf vatandaş. Ne anladım ben ya? Kendi ülkemde ben vergi vereceğim. Ben iş bulamayacağım. Neymiş? Yaş. kırk yedi yaşındaki insan iş bulamayacak mı? Veya elli yaşındaki insan iş bulamayacak mı? otuz, yirmi beş, kırk beş yaş arası diyor. kırk beş yaşından yukarıları çalışamayacak mı?
Emekli yaşı zaten altmış beş.
Yani emeklilik yaşı altmış beş. E diyor e, şey e, özel sektör. Özel sektör de emeklilik yaşı altmış beş. O zaman onlar da şey yapsın. altmış beş yaşına kadar çalışsın.
Çalışmıyor.
İşte çalıştırmıyorlar. Dayı diyor senin vaktin geçmiş. Nasıl geçmiş? Emeklilik yaşı altmış beş diyorum. Diyor ki ya olur mu öyle diyor ya. Olur mu öyle diyorum. Yok diyor.
O zaman devlet seni emekli yapsın, erkene çeksin.
Nasıl çeksin?
Çekemez.
Çekemez. Niye çekemez? Çünkü onu da söyleyeyim. Kendisi kırk altı yaşında emekli oldu. Şimdi emekli olacak kişilere neymiş? E Y T. E Y T'nin de çıkacağına inanmıyorum. Bak E Y T'nin
Kılıçdaroğlu belki üstüne düşerse olabilir son günlerde çıkışlarıyla.
bak ve çıkışlarıyla da biraz zor. Bak kendilerine geldiği zaman ödenek var. Ama işte e, asgari ücretle çalışana geldiği zaman ödenek yok. İşte para yok. İşte devletin kasasında para yok. Bilmem ne yok. Ya bu ülkenin bu kadar geliri var. Nereye gidiyor?
Nereye, nereye gidiyor? Sarayda oturuyorsun, dünya kadar elektrik faturası geliyor. Kimin cebinden çıkıyor? Senin benim cebimden çıkıyor.
Maalesef öyle.
Ama AK Partililere anlattığın zaman e, olur mu diyor. O diyor Cumhurbaşkanı.
Gö- gösteriş bizim için önemli.
Cumhurbaşkanı da benim benim hayır benim benim hakkımı yemeyecek.
Algıya oynuyoruz.
Diyordu ben e, benim bir yüzüğümden başka bir şey yok. Eğer bir yüzüğümden fazla bir şey olursa diyordu demek ki çalmışımdır. Demek ki kendisi de hırsız. Ya oğlu benden ufak.
Kendi açıklamış.
Bak oğlu benden ufak. yirmi tane şey var. Gemisi var. Gemicik.
<laughs>
Filo. Nereden geldi? Nereden geldi? Kimse kimseye baba oğula bağışlamıyor.
Nasıl oldu böyle acaba?
Yani e, sorguluyor ama affedersin millet dediğim gibi kafasını gömmüş kuma, çıkarmak istemiyor.
İnsan bir sorguluyor.
Yani e, sorgulamak istemiyor. Sorguladığı zaman da mesela biz sorguluyoruz. Ya diyor ne uğraşıyorsun?
Vatan haini mi oluyoruz?
Aa, vatan haini mi işte falan, işte niye sorguluyorsunuz? Ya bunlar da sizin işinizden çıktı. Bunlar da işte koskoca Cumhurbaşkanı bu kadar maaş alıyor. Maaş alması alıyor. Asgari ücrete geldiği zaman şey yapmıyorsun, o kadar zam yapmıyorsun. Zorla yapıyorsun. Ben diyor veremem diyor. Verirsem diyor şey batar, ülke batar. Kendi cebinden mi veriyorsun ya? Kendi cebinden mi veriyorsun?
Bir sistem var, o sistemin içinden veriliyor.
Ya en basiti şeyde bile e, bu pandemi döneminde mesela insanlara para para dağıttı. Onu bile işsizlik fonundan verdi. Ama millete dedi ki işte millet dedi ki ya işte bak ya Tayyip olmasaydı ya bu, bunu da alamayacaktınız. Ya işsizliğe kesilen fondan veriyorsun. Ben işsiz kaldığım zaman, çalıştığım zaman çalışan çalışandan kesilen parayı veriyorsun ya. İşsizlik fonuna kesilen parayı veriyorsun. Sen bana şey vermiyorsun ki. Affedersin sadaka vermiyorsun ki.
Kendi hakkını alıyorsun aslında.
Ben, bana, benim hakkımı bana veriyor. Ama diyor ki ha işte bak bu olmasaydı başka bir hükümet olsaydı vermezdi. İnsanlar bir de çıkarmış işte bunlar yok, e, bunlar yokken şey yoktu, Müslümanlık yoktu. Millet affedersin putperest miydi?
Değildi.
Yahudi miydi?
Yok değil.
Camiye gitmiyor muydu? Kur'an okumuyor muydu? Bunlar gelmiş, işte Müslümanlık artmış. Ya her sene, her sene affedersin e, Oruç tutan sayısı gitgide
Azalıyor.
azalıyor. Affedersin, ee, namaz kılan sayısı azalıyor. Ya gençler affedersin, ee, bir kelime-i şehadet getirmeyi bilmiyor. Ben diyor Müslüman değilim veya bilmem neyim. Ben hiçbir dine mensup değilim. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.